Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün WeniX Soyavo'da Temizlikçi Ziggy adlı bir bölümündeyiz arkadaşlar. Ziggy ile göz kırpmama yarışı oynuyoruz şu an. Yanımda Lizzie var.
Yapma. Ben Arda. Bugün iCrazy HD ile oynayacağım.
<laughs>
Hadi ağaç kırmaya başlayalım mı?
Olur. Ama Ziggy'yi kaybetmeyelim.
Tamam.
Ziggy kaçıyor. Ben Ziggy'ye göz kulak olacağım.
Bekle.
Ziggy!
Kaç.
Maratona çıktı.
<laughs> Onu yarışa götürelim, para kazanalım. Acaba köy bulur muyuz? Genelde artık hep şeylerde köy oluyor Minecraft'ta. Neredesiniz?
Arkadaşlar bu arada videoyu Android telefondan çekiyoruz. Arda'nın telefonu.
Evet.
Çok çakmadır. %100 çakma.
Çakma telefon.
Bekle ben de biraz tahtayım.
Çin malı.
Crafting table yaptın mı sen? Ben Ziggy'ye bakacağım.
Ziggy nereye kaçtı?
Ziggy burada. <laughs>
Ziggy maratonu. Bölüm 1.
Hadi abi ya.
Ne?
Ev kuralım. Oğlum akşam oluyor. Yaratıklarla savaşacağız daha.
Tamam.
Ziggy gel.
Bekle şey açayım.
Ve Ziggy'yi takip ediyorum ben.
Açmışım. Neredesin?
Ziggy burada.
iCrazy HD Ziggy gibi gözüküyor ismi. Tipe bak.
<laughs> Çok şekil. Come on baby.
Ay.
Ya Ziggy öldürme. O temizlikçi kadın. Aslında erkek ismi.
Zaten erkek.
Apple. Apple.
Ben aldım, 2 tane Apple'ım var.
Apple telefonun mu var?
2 tane Apple'ım var. Hadi satalım.
<laughs> Takas yapalım.
Tamam.
Ziggy al senin öğlen yemeği. Elma.
Al Ziggy. Yalnız gerçekten kapabiliyor bazıları. <laughs>
Ziggy kaçıyor yalnız. Çok hızlı.
Evden kaçıyor Ziggy. Temizlikçi kaçış. Bölüm 1.
Hadi ben ev kurmaya başlıyorum.
Ya elmalarımı ver.
<laughs> Hadi ev kur Arda. Tahtalarını koy. Ben arkada örümcek var.
Hani?
Ziggy'nin arkasında. Ah!
Allah.
Allah kurban olsun sana.
Vur. Vur. <laughs> Ya bana dalıyor.
Aha ben puan aldım. İnek. Hadi sen Arda sen evi kur, ben inek avlanıyorum. Ay yanımızda şelale var bu arada, madene ineriz orada.
Balık da tutarız. Allah zombi. Ne yaptım ben?
İnek.
Çok uzağa gitme. Ziggy kaçtı.
Ziggy burada benim göz altımda.
Ziggy'yi eve getir.
<laughs> Gelmiyor. İnatçı keçi.
<laughs>
Aha Ziggy burada.
Yalnız
Bunu öldürsek mi? Ben bunu yemek istiyorum.
Ziggy'yi. <laughs> Ziggy eti. <laughs> Bence Ziggy'yi öldürüp etini satalım diyeceğim de et çıkmıyor. Yamyamız.
Allah kurban olsun. Beni oyundan attı pislik.
Gel. Bekle. Gir.
Oyun kastı.
Ziggy gelmiş. Allah Enderman. Bismillah. Bizim evin önünde. Allah. Hadi gel. Bizim eve girdi zombi. Yalnız Enderman var.
Dalsak mı? Dayak mı?
O bize dalar.
Aha geldim.
Öldün mü?
Aha Ziggy.
I Crazy HD was slain by zombie diyor.
Şimdi öldüm.
Bismillah.
Arda ben ağaçta.
Öcümü alacağım. I Crazy HD'yi öldüremezsin. Allah beni de öldürüyor. <laughs>
Sen burada Ziggy. Arda Ziggy çölde geziyor.
Allah Enderman. Sakın bakma gözüne. Hey bloğumuzu geri ver. <laughs> Allah.
Çok şekil.
Bismillah.
Benim yanımda değil.
Aa!
Nerede? Abi Ziggy nerede? Ya Ziggy burada. Kaçıyor. Ziggy evine dön.
Allah zehirlendim. Zehirlendim. Zehirlendim.
Abi Ziggy'nin peşinde zombi var. Ziggy'me bulaşamazsın.
Ziggy.
Az Ziggy kendini öldürüyor. İntihar ediyor. Ziggy öldü.
Hayır. <laughs> Aa!
Bakıcımız.
Aa! Öcümüzü alacağız.
Nerede lan?
Evimizi kaybettik. Beni takip et.
Amazon ormanındayız.
<laughs>
Onun
Yalnız ben açlıktan ölüyorum. Allah Enderman.
nerede lan?
Yok, Enderman değilmiş.
Aha!
İskelet. Oha bir şey olmuyor lan. Allah! Allah!
Yardım et.
Öldüm.
Ben de ölüyorum. Zombi öldürdü beni. Denize dalış. Dın dın.
Kaçıyorum. Üstüne atlayacağım.
Benim mi?
Ay geldim.
<laughs> Ev kayboldu yalnız.
Ev burada.
<laughs>
Allah iskelet var, kaç. Arda senin puanların. Her şey burada Allah. Allah kurban olsun size. Aa, Allah. Arda ben ölüyorum. Arda yaşayamıyorum, öldüm.
Aha şunlar daha hızlı öldürüyor. Allah ölüyorum. Allah küçük zombi. <laughs> Her zaman küçük zombilerden korkmuşumdur.
Ama Creeper is a baby. Arda ben de yine bir Amazon aldım.
<laughs>
Oha, Creeper çok şekil. Bak göz kırpmıyor.
Sana dalıyor mu?
Ya yine çıktım ben. Hayır Allah. Hayır baş.